Selamlar gençler. Baktım can bilişimden bayağı memnunsunuz. Son videodan sonra alışveriş yapan dostlarımız da gayet memnun kalmış. Adamlar da diyor ki madem öyle bu adamlar bir şeyler istiyor. Adamlar M T A paketi yapıyor artık sizin için. Bunun da bilgisini burada verelim. Yarın bugün bir bakım olacağı zaman size hatırlatmalar da yapıyorlar. Veri kaybı yaşamamanız için. Hatta gayet kolay bakın. Burada gelip satın almak için ticket oluşturuyorsunuz. Bundan sonra çatır çatır yardımcı oluyorlar. Ticket botları da güzel. Şuradan bölümü seçiyorsunuz. Teknik satın alım veya satış öncesi destek. Şu an yok ama gördüğünüz gibi zamanında sanal sunucu girişleri de yapmışlar ve yakın zamanda tekrar yapacaklar diye biliyorum. Linklerini açıklamaya bırakacağım. Bu fırsatı kaçırmayın derim.
A- Geri geri gelmen lazımdı ama. Harbi çok troll oldu abi burası.
Dur bekle.
Heh.
Yok yok, devam devam.
A- Animasyonlu şekilde senin arkana takıyorlar.
Benim tırın arkasına takıyorlar.
E, tırın arkasına takıyorlar abi.
Selamlar gençler. Sizler birlikte Impasse Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun yetkili kadrosundan tutun sahibisine kadar var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Şimdi kısadan o zaman bir alalım. Nedir, nerede geçiyor, konseptimiz ne vesaire bir öğrenelim sunucuya.
Sunucumuzun konsepti global İstanbul'da geçen Medium Plus ekonomiye sahip sosyal R P'ye göre e, Gun R P ön planda tutmaktadır.
Okey, Gun R P'yi ön planda tutuyor, bilgisini alalım. Böyle buraya boşuna gelmemişiz diye düşünüyorum. Şurada üç tane çiçek gibi araç var. Bunlar da çekiliş. Doğru muyum?
Aynen öyle.
Doğru muyum?
Bunları oyuncularımıza çekilişte vereceğiz. Ayrıca iki kişiye on beş günlük V I P dört, üç kişiye yirmi günlük V I P üç ve sunucuya giren her oyuncuya iki milyon I C para verilecektir. bir Nisan'a kadar giren oyuncularımıza V I P, V I P iki verilecek.
on numara. Bunların da bilgisini aldık. Yavaştan sistemlere doğru akalım biz.
Burada bir çöp karıştırma sistemi var.
Tamam.
Bu, bununla da bağlantılı e, farklı sistemlerimiz var.
Ha, bağlantılı. O zaman bunun komutu ne?
Aynen.
Veya komut mu var?
S- Direkt E- E'ye basınca topluyor şöyle.
Okey.
Şimdi şöyle bu çöpün içinden farklı farklı şeyler çıkabiliyor. Yay olsun, işte şarjör olsun. Bir de kırmızı kart diye bir şey çıkıyor.
Hı hı.
O şehirde bulunan e, o on iki on üç tane A T M'lerle o kartı soyabiliyoruz. Ay işte buradan kart çıkıyor. Bu çıkan kartla da A T M'leri soyabiliyoruz.
Bendeyiz.
Burada yine E tuşuyla aynı şekilde, pardon, slash A T M soy.
Hı. Para dışarı aktarılıyor. Ayrıyetten e, kırmızı kart gitti. Rast'taki kırmızı kartın aynısı bu arada. E, polise de ihbar gidiyor gençler. Bilginiz olsun. Bende H U D yok bro.
Efendim?
Radar da yok.
He, E- F bir F ikiden seçebiliyoruz.
Eee,
Heh, onları bir hazır sormuşken videoda güzel oldu. Bu da arayüzüne bir girelim. Şekilde şükür. fivem arayüzü de varmış. Bak güzel.
Karboartları da değişebiliyoruz.
Hmm, yazı.
Barlı name taglar vesaire de var.
Aynen bunlara bakmış olduk hazır buraya geldiğimizde. Player board dediği de top board yani. Bunların ayarları yapılıyor.
Aynen öyle.
E, fivem Mode'dan devam edelim hacı. F bir. Okey, Lana'dayız.
Abi üstte gördüğün gibi infobox çıkıyor zaten.
Yes.
E'ye basarak topluyoruz.
Peki mavi kart, siyah kart vesaire var mı? Sadece kırmızı kart mı var?
Sadece kırmızı kart olarak.
Anladım, güzel.
Burada bir tane topladıktan sonra direkt dip dibe şuradaki kulübeden de yine E'ye basıp satabiliyoruz.
Okey, tamam. Osuruk gibi kokusu burnuma geliyor diye de bir <laughs> şey verilmiş.
Aynen öyle.
Okey abi, güzel.
Abi şimdi bir illegaller için zırhlı araç var. Bir de normal P D ve jandarma için zırhlı araç var.
Hmm.
Bu kuruma olarak adlandırılıyor. Hemen bir ejder çekeyim. Legallerin aracı ejder olarak. Şimdi senden şu aracı binmeni isteyeceğim. Bir iner misin Major?
İnelim bakalım.
Şimdi bu zırhlı araç olarak adlandırıyor. Yani normal kuruma. Ee, bozulmaz ve içindeki adamlar hasar görmüyor. Modundan da belli olduğu gibi.
Ha, şu an sıkıyorsunuz, o yüzden işlemiyor.
Gördüğün gibi. Evet, ölmüyor. Bu illegaller için, bu da aynı sistem. Bu araçta da var. Bu da legaller için.
Hasar görmez. Ha, gördüğünüz gibi.
Gördüğün gibi hiçbir yerden mermi yemiyor.
Güzel güzel. Legal ve illegaller için mevcut. Bunu da kullanırsınız.
Abi şimdi sunucuda her şey fivem tarzı E ile şu biraz zıplayınca zaten üstünde ikon çıkıyor.
Zıplayınca.
Şimdi direkt, direkt şuraya gelince çıkar. Bunu kaldıracaktık.
Ha, okey. Tamam. Şimdi araçları yukarı aşağı ok tuşlarıyla geçiyoruz. Araçlar modlu galiba.
Aynen.
Düzeltiyorum. Sağ ve sol ok tuşlarıymış. Güzel. Porsche'undan B M W'sine kadar çoğu roleplay oyuncusunun seveceği araçlar mevcut.
Abi oraya markette bulunan bir iki araç da var. Onlar I C parayla alınabiliyor ama biraz tuzlu.
Ha, anladım.
Evet.
Fiyatları ona göre diyorsun yani. yirmi iki milyonluk değildir herhalde.
Aynen öyle.
<laughs> Hayır, Tofaş.
Aa, Otofaşatı unutmadık.
<laughs> Aynen, Adidas'lı Tofaş tabii. Faça arabanın faça skin'i. Rocco Mocco da var. Kıyak arabalar var. Ayrıyetten donate araçlar da pahalı fiyatlara da mevcut. Yani her şey pay to win demiyor arkadaş. Güzel.
Aynen öyle.
Güzel güzel kıyak. Backspace tuşuna basıp da çıkabiliyorsunuz ve ayrıyetten stoklu, onu da söyleyelim.
Tam karşıda oyuncuları yormamak nedeniyle A T M var. Parası bankadaysa direkt hazır buradayken A T M sisteminde tanıtalım.
Hmm, tamam olur.
Direkt burada.
Böyle yine E tuşuyla galiba. Yok değilmiş. Sağ tık yaptığım gibi çek yatır tertemiz. Buradan çatır çatır yapabiliyorsunuz.
Aynen.
Pratik.
Burada yine sağ tıkla.
Okey abi, konuştuk. Ee, şimdi ben D N B olduğu için ben de skin'in bel kısmı önümüze geldi gördüğünüz gibi.
Evet, o sağda gözüküyor neyin ne olduğu.
Aynen aynen. Ee, biz D N B olduğu için böyle. Normalde şu mouse'un olduğu box kısmında hepsi gözüküyor teker teker. Batuflex falan yazıyor burada, herhalde özel skin var. Ee, bunları gelip bakın gençler, güzel güzel skinlerinizi alın. Tamam, şimdi Deep Web gördüm. Bir yazdım oraya, enterladım. Okey. Tamam, bu güzel.
Sarı sayfalardan falan fivem gibi.
Aynen.
Oradan aynen direkt çıktı.
Hep güzel güzel, bak bunlar güzel. Twitter da aynı şekildedir. Şöyle
Aynen, o da mavi olarak geliyor sağ alta.
aynen, şimdi burada çocuklar yazmış, şey yapmayayım. Flappy Bird var, Hickory. <laughs> Dri dri. Tabii bunu da gelir oynarsınız, bu da güzelmiş. Spotify mevcut, çalışıyordur. Bunu açmıyorum müzik olduğu için. Genel olarak güzel, işlevli.
Şimdi senden bu aracı bir bilmeni isteyeceğim. İner misin? Şu tarafa şöyle gelip E'ye bastığında gelir.
Abi birazcık ileri geçersen zaten o çıkacak zaten.
E,
Tamam, yani ben uçayım mı buradan?
Yok yok, şuraya şuraya.
Ha tamam. <laughs> Okey.
Şuraya geçip <laughs> E'ye basarsan.
Tamam, akıl hemen uçmaya kayıp tabi. Araba da cillopmuş bu arada. Ha, geldim, otomatik çıktı zaten. E tuşuna bastım. iki milyon.
Animasyonlu.
Allah Allah. Bakalım. Vay, şekilli şükürlü güzel. Animasyonlu bir şekilde parçalıyoruz. Parçalarken arabanın boyası attı herhalde. Ama sarıyor.
Evet, o normali gerçek hayatta da olduğu gibi.
E abi düşüyor parçalar önümüze A S'de A S'de. Heh geldi tamam. Anahtarı eksildi. iki milyon para geldi.
Ee, aracın galeri fiyatına göre üçte biri geliyor senin sana. Ö- öyle ayarlandı.
Ha. sekiz dokuz milyonluk bir araba parçalattık o, o zaman. Tahmini matematikle.
Üçte biri sana geliyor.
Aynen aynen. Güzel para.
Galeride tır bulunuyor. Oradan tırlarını alarak şuraya, yani toplam altı tane bölge var. Slash park yazarak parklıyorlar.
Hı hı.
Sunucuya başlayan başlayanlar bu mesleği yapıyor. Yani buradaki park ettiğiniz tırlara biniyor. Her tırla şu markera girebiliyorsun.
Hı hı.
Oradan Audi, Lace falan o tür firmalar oluyor. Yani kendilerine pasif gelir üretmiş oluyorlar bu meslek sayesinde.
Bir nevi meslek aracı yerine adam parasını koyuyor. Pardon, tıra parayı verip alıyor. Sonrasında adamlara parasıyla çalıştırıyor.
Abi şurada bir siyah marker oluyor gördüğün gibi.
Yes.
O, ona doğru ilerle, senin ekranda düşecek zaten.
Aynen, Lace, Pep bunlardan umarım telif gelmez tabi. Hayırlısı. Ee, talimat veriyor bize.
Audi'yi falan seçebilirsin. Fark etmez.
Audi'yi seçtim.
Gel abi buraya gel.
İnerek mi geliyoruz araçlama?
Yok. Normal tırla doğru buraya geleceksin.
Tamam. Bir dakika, San Andreas oynadığımı unuttum ben ya. Şöyle bir şey.
Şuraya doğru.
Aman S C. Ha, Remajör'e doğru mu? Ben de S C'ye geliyorum ya. Tamam.
Abi şuraya doğru ilerlediğin zaman buraya.
Evet.
Takip et abi, beni takip et.
Arkaya doğru, arkaya doğru.
Girişe doğru ilerlediğinde şuraya.
Bize bitirdim be. Ha şu tamam çek.
Aynen. A- Geri geri gelmen lazımdı ama. Harbi çok troll oldu abi burası.
<laughs> Dur bekle.
Heh.
Yok yok, devam devam.
Geri geri yanaşıyorsun abi oraya.
Bak bak S C de gel gel yapıyor. Ha.
A- animasyonlu şekilde senin arkana takıyorlar.
Benim tırın arkasına takıyorlar.
E, tırın arkasına takıyorlar abi.
Tamam.
Sonra F, F, F on birde bulunan zaten bir şey çıkıyor.
Bakayım bir şeye. Ee, çok şey var.
Bir lokasyon çıktı zaten.
Bakayım emniyet müdürü.
O çıkmadı mı abi?
Bak V I P, V I P lojistik diyor ama.
Evet, oraya doğru gidiyorsun.
Ha öyleli. Tamam, mevzu orada yani.
İşte ikiye bölüyor abi senin kazandığın parayı. Bir, bir tırın sahibine bir de sana geliyor.
Anladım anladım. Mantığı basit, güzel. Ee, hasar gelirse dorse slash dorse yazıp fixliyormuşsun mevzuyu.
Böyle de güzel bir olayı var.
Abi şimdi sunucunun ilk bir ayı he- he- hediye ağacı diye bir şey getirdik havalimanına. Slash hediye al yazman yeterli olacak. Bunun parası artacak. Şu an tam ayarlı değil.
Hediye al boşluklu mu?
Yok, birleşik.
Ha, birleşik. Güzel para beş K ama bu yenilenecekmiş yani değişik, yükselecek herhalde.
Evet. Bu yükselecek.
Okey.
Şimdi abi e, F onda bir çark döndür sistemi var.
Döndürelim.
Onu da ayarladık.
Tamam, bakalım bugün jackpot vuracağız mı? on beş K olur. Olur. on beş K'da para aldık buradan. Hiç yoktan para geldi.
Aynen öyle. Ha, abi burada e, me- mekanik olmanıza gerek yok.
Geri gel.
Direkt he- her oyuncu gelip kendi aracını modifiye ettirebiliyor.
Ha, okey. E, güzel. Tabii e, tamponlar uygun olacak arabaya. Ona göre ayar vereceksiniz.
Aynen öyle.
Burada güzel seçenekler var. Modifiye ekstralarında vesaire. L S P D kapılar falan. Teker dönme açısına kadar var. Gelip bakarsınız.
Şimdi e, direkt Ammo Shop'un içine koyduk mermiciye.
Hı hı.
Şöyle geliyorsun abi. Slash mermi al yazman yeterli.
Okey, burada fiyatları var. Colt yüz K'dan başlıyor. Deagle iki yüz, Uzi'ler vesaire katlanarak gidiyor. Rifle da varmış sunucuda. Onu da gördük. Ben direkt satın ala tıklıyorsun.
Aynen öyle.
on numara. Şurada da çizgi var bir tane. Ona basınca kapatıyor.
Şimdi sunucumuz bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ee, sunucumuzda mal varlık yüzde otuz olarak ayarlanmış bulunmakta ve sunucuya gelen kişilere, e, birlik yardımları ve bir milyon T L ile başlıyorlar zaten oyuna. Bu sayede de, e, sunucudaki oyuncular daha avantajlı bir şekilde başlamış oluyor. Diyebileceklerim bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Okey abi. Sunucunun bütün bilgileri de açıklama kısmında bulunuyor gençler. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.